Ozan Bey evleniyor, onun düğün davetiyesi. Cengiz Bey ofiste dağıtmış. Biz de gideceğiz. Ay, kim bilir ne sosyetik olur ha. Kız ne giysek acaba?
İlahi. Ya bu Cengiz Bey çok komik ya. Bugün kendisine bayağı bir samimi olduk.
<laughs> Ne yaptınız?
Güleştik. <laughs> Adam güleşmeyi seviyor ama güleşemiyor.
Davetiyen gelmiş.
Düğün davetiyesi.
Yok, sünnet davetiyen. Nasıl kara mizah? Bence kötü.
Ben İlayda'ya gidiyorum.
Güle güle. Hoşça kal.
Kız! Saçını ıslat. İstanbul'un havası çarpar. Durma burada.
Yok, durmayacağım zaten. Sabah gidiyorum ben.
Nereye?
Haklısın. İstanbul'un havası çarptı beni. Eskişehir'e dönüyorum.
<laughs> Ay iyi ki geldin. Şu oturma düzenine bir bak tatlım.
Konumuz oturma düzeni değil bence İlayda.
Her gece halı sahadasın. <laughs> Yakalayamadım seni. Saat de geç oldu ama bir bakıver. Melike de geldi mi yine?
Evet.
Seviyor futbol demek ki. Tatlım telefonunu versene be. Şu masa düzeninin resmini çekeyim de babanlara gösterirsin. Okeyse okey desinler. Bir hafta kaldı tembel Şirin. Melike albümü var burada.
Zoom'u denemiştim de ben.
Sadece Melike'de denemişsin.
Ozan sen aslında futbol sevmiyorsun değil mi?
Hayır. O orada diye gidiyorum.
Anladım.
İlayda, kendim frenlemeye çok çalıştım ama olmuyor. Önüne geçemiyorum.
<laughs> Yine mi aldatıldım? Yani bu ilk olmadı. Umarım sondur Ozan. O şartla affederim. Bak, düğünden sonra olmaz artık.
Vahim olan şu ki seni Melike ile aldatmadım. Hatta Melike'yi seninle aldatıyormuş gibi hissediyorum.
Ne, farkında mısın? Düğüne bir hafta var.
İlayda, sen daha iyi şeyler hak ediyorsun.
Bunları konuşmak için çok geç Ozan. Çok geç. Davetiyeler dağıtıldı.
Ya amaç düğün değil, amaç mutlu olmak. Ya senin içine siniyor mu benim aklım başkasındayken?
Şu an konu bu değil Ozan. O düğün olacak. Devamını konuşuruz. Gerekirse Melike ile bir süre takılırsın. Hevesini alırsın. Ama düğünü iptal edemeyiz. Ne yapalım yani, kepaze mi olalım? Ha? Babam ne der? <laughs> Yok. Gösteri devam etmeli.
Ne gösterisi ya? Biz gösteri miyiz?
Lafın gelişi. Düğüne kadar etrafa hiçbir şey çaktırmayacaksın. Devamına bakarız.
İlayda, bu zamana kadar o kadar büyük vicdan azabı çektim ki. Hep dedim ki bak oğlum, bu kız seni çok seviyor. Ama sen beni sevmiyormuşsun ki. Sen benimle evlenme fikrini seviyormuşsun.
Şu düğünün oturma düzenine bir bakar mısın?
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.